Selam arkadaşlar, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yılların vazgeçilmez lezzeti olan kıyır kıyır harika bir elmalı kurabiye tarifim olacak. Bunun için 3 adet büyük boy elmayı soyup rendeledim. Tavamın içerisine alıyorum. İçerisine 3 yemek kaşığı silme toz şeker ekliyorum. Şeker miktarını damak zevkinize göre azaltıp çoğaltabilirsiniz. Ve bunları suyunu çekene kadar pişiriyorum. Pişen harcımızın içerisine 1 tatlı kaşığı tarçın, 1 çay bardağı çekilmiş ceviz ekliyorum. Ve yine bu malzemelerimi iyice karıştırıp soğumaya bırakacağım. İç harcımız soğurken biz bir yandan kurabiyemizin tarifini hazırlayalım. Karıştırma kabımın içerisine 200 gram oda ısısında yumuşatmış olduğumuz margarin veya tereyağı hangisini isterseniz, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 tane bütün tam yumurta, 2 yemek kaşığı yoğurdun sert kısmını kullanacağız. Evet, 1 çay bardağı da pudra şekeri ekliyorum. Evet, videomu buraya kadar izleyenler alta bir yorum veya emoji bırakırsa beni çok mutlu etmiş olursunuz. Ve ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olursanız da çok mutlu olurum. Evet, bütün malzemelerimizi iyice karıştırdıktan sonra içerisine 2 yemek kaşığı nişasta ekliyorum. Buğday veya mısır fark etmez. Bir paket vanilya. Yine bu malzemelerimizi iyice karıştıralım. Dilerseniz kabartma tozu da kullanabilirsiniz. Ben kullanmadım. Evet, şimdi un ilave etmeye başlayacağım. İlk etapta 1 su bardağı un ilave ediyorum. Evet, spatulamı temizleyip elimle yoğurmaya başlayacağım. Daha kolaylık olması açısından. Evet, azar azar yine un ilave ediyorum. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur olana kadar yoğuralım. Klasik bildiğiniz kurabiye hamuru olacak. Evet, hamurumuz hazır. Evet, tam istediğim kıvamda oldu. Şimdi hamurumuzu bezelere böleceğiz. Hamurumdan ceviz büyüklüğünde parçalar koparıp yuvarlayıp tepsimin içerisine alacağım.
Kurabiyelerinizin boyutunu istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Nasıl arzu ederseniz o şekli verebilirsiniz. Ben bütün hamurumu bu şekilde hazırlayıp şöyle bir kesme aparatının üzerinde şekil vereceğim. Evet, ince bir şekilde üstünde açıyorum. İçerisine bir tatlı kaşığı olacak şekilde iç harcından koyup çapraz bir şekilde birleştiriyorum arkadaşlar, modelinin güzel çıkması için. Evet, bakın bu şekilde. Düz olarak yaparsanız model verememiş olursunuz. O yüzden çapraz kısmıyla birleştirmeye çalışın. Evet, bütün kurabiyelerimi aynen bu şekilde hazırlayacağım. Dediğim gibi siz farklı aparatlar da kullanabilirsiniz. Ya da bütün şekilde açıp kesip o şekilde de hazırlayabilirsiniz. Nasıl arzu ediyorsanız. Evet, bütün kurabiyelerimi hazırlayıp tepsime diziyorum. Ve son bezemi de hazırladım. Evet, kurabiyelerimiz hazır. Şimdi bunları önceden ısıtmış olduğum 175 derecelik fırında fansız ayarda böyle beyaz kalacak şekilde kontrollü olarak pişirelim. Kurabiyelerim pişti ve soğudu. Şimdi üzerlerine pudra şekeri serpiyorum. Dilerseniz sade olarak da servis edebilirsiniz. Evet, şimdi kurabiyelerimi servis tabağına alacağım. Gerçekten kıyır kıyır harika bir lezzet. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Tekrar farklı ve yeni videolarla görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.